Sayın Bahçeli'nin açıklamaları Kıbrıslı Türkler arasında bizim ülkemizde yine birleştirici olmayı başardı. Çünkü nereden gelirse gelsin aslında bu ülkede yaşayan insanlar tepkisini ortaya koydu ve halkın iradesine saygı gösterilmesi gerektiğini de hem sokakta hem de aslında sosyal medyada Bahçeli'nin açıklamaları çerçevesinde reddederek bunları tepki koyarak, kınayarak ortaya koydular. Tabii Sayın Bahçeli'nin bu denli kendinden geçen ve aslında Kıbrıs Türk siyasal tarihinden kopuk açıklamalarını çok böyle saygı çerçevesinde kabul etmemiz mümkün değil. Asla kabul edilemez. Yani hukuki çerçevesinde değerlendirelim dediniz. Yani bu bizim devletimizin egemenliğine, halkın iradesine, devleti bölmeye, bağlamaya, başka türlü şeklini değiştirmeye yönelik adımlar ve çağrılar aslında bizim ceza yasamızda zaten suç da aynı zamanda devletin egemenliğini zedeleyecek açıklamalar. Bu tamamen devletin egemenliğine yönelik yapılmış ciddi bir tehdit algısıdır. Ki Türkiye'de kurulmuş bir siyasi partinin başkanı bizim parlamentomuzu hedef alarak parlamentoya ne yapması gerektiğini söylemesi de son derece talihsizliktir bence. Üstelik o açıklamada sadece Devlet Bahçeli'nin bunu söylemesi değil, o yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup toplantısında alkışların kopması da aslında o siyasal harekatın destekçilerinin ne kadar çok Kıbrıs'tan kopuk, Kıbrıslı Türklerle ilgili son derece yanlış, farklı şeyler gösterdiğini ortaya koyuyor. Bunu kabul etmemiz mümkün değil.